Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Binomo'dan nasıl hızlı bir şekilde para kazanılabilir, gösterge nasıl kullanılır, işte satın alma süreci vesaire, bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Hem bunlarla ilgili konuşurken de aynı zamanda işlem açıp göstergeyle para kazanmaya da çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce hemen bir videoya like atıp abone olup ayrıca bir de yorum yaparsanız çekilişe hem katılmış oluyorsunuz hem de bize desteğinizi göstermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Çekilişler her ay sonu yapılacak. Ücretsiz bir şekilde indikatör vereceğiz bir kişiye. Ee, umarım size çıkar, çıkmaz. Önemli değil. Bir dahaki ay yaparız. Şimdi arkadaşlar ve ayrıca Telegram linkimiz de açıklamada bulunmakta. Şimdi arkadaşlar indikatör satın alım süreci, satın alma süreci hızlı gerçekleşiyor. Yani satın alırken ilk öncelikle hocam Fatih hocama yazacaksınız. Hocam ben satın almak istiyorum. Ne yapmam gerek diye sorduğunuz zaman ben Telegram grubumuzda Fatih hocam size destek oluyor, yardımcı oluyor. Ayrıca sinyal grubumuza da e, ücretsiz bir şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İndikatör satın alan kişiler için geçerli bu sadece. Ücretsiz bir şekilde giriş yapabilirler. üç sıfır göstergesini alan herkes. Siz de eğer girmek isterseniz tamamen ücretsiz şekilde sadece linkimizden depozito yatırıp e, yatırım yaparak giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Fatih hocama yazın ilk önce, hocam ben satın almak istiyorum. İşte konuşacak sizle hocam, Papara mı ödeme yapacaksınız falan. İşte Papara numarasını atacak size. Satın alacaksınız arkadaşlar. Satın alma işlemi yapıldıktan sonra hemen sizden bir mail hesabınızı isteyecek. Mail ve şifrenizi, bunu değiştirebilirsiniz bu arada. Mail ve şifrenizi isteyecek. Mail ve şifrenizi verdikten sonra yaklaşık beş dakika içinde indikatörün kurulumu yapacak arkadaşlar. Zaten e, erişime dayalı bir şey. Hemen erişim vereceksiniz hesabınıza. Bu arada erişim geri çek çekme gibi bir şey yok yani. Sınırsız indikatör aldığınızda bir daha ücret ödemiyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Şu an sınırsız fiyatı da e, bin iki yüz elli T L, aylık fiyatı da bin T L arkadaşlar. Sınırsız almanız bence daha mantıklı çünkü yakında sınırsız diye bir şey kalmayacak. Direkt her şeyi aylık yapacağız. Veya dediğim gibi sinyal grubuna sadece giriş yapmak isterseniz e, depozito yatırarak giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama sınırsız gösterge alırsanız hem içinde eğitimi var, hem piyasa uçak göstergesi var, hem al sat göstergesi var. Ve ayrıca Fatih Hocam'dan yedi yirmi dört destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir sinyalimiz gelsin. Hem sinyalimize giriş yapalım hem de konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Çünkü değineceğim birkaç tane husus var.
Evet arkadaşlar, şu an sinyalimiz geldi. Euro U S D paritesinde bakın burada yeşil yanıyor, yani al. Şu an bize al emri vermemizi istiyor. Biz de şu an al emrimizi verdik arkadaşlar. altı bin T L'lik al emri verdik şu an. Ve her bir üç bin T L'lik işlemin bize kazancı yaklaşık iki bin, iki bin beş yüz yirmi T L olacakmış arkadaşlar. otuz iki saniye var burada gördüğünüz gibi kapanmasına. Bakalım hemen indikatörümüz sinyal vermiş mi? Arkadaşlar ayrıca sinyal grubuna dediğim gibi indikatör satın alarak ücretsiz şekilde girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sinyalimizi vermiş arkadaşlar. Maksimum dört işlemi görüyoruz zaten. İndikatörün ortalama başarı oranı yüzde seksen beş ile doksan iki arasında arkadaşlar. Piyasa ölçer ile zaten tamamen bir, e, başarı yükseltmesi yapabiliyoruz. Yani şu an gördüğünüz gibi Euro U S D paritesi işlem alınabilecek son parite arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Euro U S D paritesi işlem alınabilecek en kötü paritelerden bir tanesi ama biz işlem aldık. Bakın bir işlem daha geliyor şu an. Ee, şu an daha onaylanmadı. Mum kapanmadan işleme girilmez arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Euro U S D paritesinde ama işleme girmek istemiyorum daha fazla. Ben neden? Çünkü daha fazla zarara yol açabilir. Fakat ben size şimdi indikatörün, e, kendi başarı oranını söyleyeceğim. Yani iki üç bin T L yatıran bir kişi bu indikatör piyasasında para kazanabilir mi indikatörle? Bunu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi bu ikinci işlemimiz en kötü paritede. dokuz bin lira yazalım buraya. Bakalım bu işlemimiz, e, sinyalimiz onaylanırsa eğer işlemimize tekrardan giriş yapalım arkadaşlar. Mum kapanmadan dediğim gibi işleme giriş yapmıyoruz kesinlikle. Çünkü sinyal onaylanmayabilir. Bakın mesela şu an olduğu gibi ama A U D N Z D paritesinde sinyalimiz geldi. A U D N Z D neredesin? Evet. Bu da işlemimiz geldi arkadaşlar. İki tane dokuz bin T L'lik işlem aldık. Ve bu dokuz bin T L'nin bize kazancı on beş bin dokuz yüz otuz T L olacakmış. Bunu silelim. A U D N Z D paritesi. Bakalım A U D N Z D paritesinde sinyalimiz gelmiş mi? Şu an arkadaşlar bu işlemimiz geliyor ile gelmiyor arasında, yani sıfır takılıyor. Şu an baktığımız zaman burada A U D Kanada, A U D N Z D'nin de yüzde kırk bir nokta beş gibi bir oranı var. Bu genellikle yüzde yetmişten yukarıya olduğu zaman arkadaşlar başarı oranı, başarı oranı daha da yüksek olmuş oluyor. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Sadece sinyal grubuna giren arkadaşlar ise şöyle yapabilirler. Sol tarafımızda, e, sinyal grubumuz açık olur. Şöyle binomoyu ortaya alırlar.
Ve şöyle piyasa ölçeri de buradan gözlemlerler arkadaşlar. En sağlıklısı böyle olur. Piyasa ölçeri bakarsın. A U D Kanada'da sinyal gelmiş veya işte A U D N Z'de çok iyi şu an diyelim. Hani yetmiş beşin üzerinde oranı. Bakalım A U D N Z'de de sinyal gelmiş. A U D N Z'de de işleme girersin arkadaşlar. Böyle basit bir şeye sahip. Ee, bu arada mobilde de kullanılabilir. Bilgisayarda da. Tek farkı ne olacaktır? Mobilde daha da kolay işlem alınabilecek ve mobilde daha da kolay takip edilebileceğidir. Yani başka bir farkı yok mobil ile bilgisayar arasında işlem almanın. Ve yakında inşallah mobil videolarını çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bu işlemimiz geldi. Ne oldu? Kâra geçtik ikinci işlemden. Şimdi ben bir işlem daha alacağım ama bu sefer dokuz bin liralık işlem alacağım. Direkt riske atarak, yani hiç sorun değil. Zaten en fazla e, indikatörümüz bize dördüncü işlemi gösteriyor. Şu anki bakiyemiz de fazlasıyla yeterli dördüncü işlem için. Sadece bekleyelim. Ya başka yapacağımız hiçbir şey yok. Sinyal bekleyelim. Sinyal geldikten sonra işlem açmaya devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada indikatörü aldığınız gün beğenmezseniz iadesini yapabiliyorsunuz. Zaten büyük, büyük ihtimalle zaten beğeneceksiniz. Yaklaşık bir, bir hafta falan demo hesapta kullanacaksınız arkadaşlar göstergeyi. Ondan sonra sana real hesaba geçeceksiniz ve bütün e, adımlarda biz size yardımcı olacağız arkadaşlar. Daha doğrusu Fatih Hocam. Benim o kadar zamanım olmadığı için bu kadar zaman ayıramıyorum maalesef ki. Hani sizler için on dakikalık bir video çekmek için bile ben neredeyse bir saatimi harcıyorum. Ve gerçekten de yüksek bir süre bu. O yüzden siz de bu videoya hemen şimdi like atıp beğeni atıp abone olup da bir de like, e, yorum atarsanız çok da sevinirim arkadaşlar. İşlemimiz gelsin. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an A U D Kanada paritesinde bir sinyalimiz geldi. Ve bu sinyale sadece dokuz bin T L ile işleme gireceğiz. Fazla işleme girmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen TradingView'de de açalım. Bu arada arkadaşlar TradingView tamamen ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz indikatörü aldığınızda. Yani zaten iki tane göstergemiz var. Piyasa ölçer ve al sat indikatörü. Bu ikisi yeterli oluyor. Ücretsiz, e, ücretsiz sürümde yeterli oluyor. Şimdi arkadaşlar al sinyalimiz geldi. Yukarı yönlü işlem aldık. dokuz bin T L'lik, bunun bize karı on altı bin üç yüz T L olacakmış. Bekleyelim, dokuz saniye var. Bakalım işlem doğru kapanırsa, başarılı kapanırsa devam etmeyelim. Bu, e, burada bitirelim videomuzu. Ama Sanırım gelmedi. Evet, şu an bu işlemimiz gelmedi arkadaşlar. Ve sonraki işlemde yükseldi. Mesela göstergeyi iki dakikalık olarak kullanan, e, kullanan dostlarım da var. Kullanıcılarımız da var. Ama ben pek bilmiyorum. Yani iki dakikalık kullanmak pek mantıklı değil gibime geliyor benim ama o şekilde de ciddi kazançlar sağlayan kişiler var. Kullanıcılarımız var arkadaşlar. Şimdi bir sinyal daha bekleyelim. O sinyalimiz gelsin. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Bu videomuzu herhalde bir bakiyemiz dört yüz bin T L olunca kapatacağız gibime geliyor. Hatta ben şunu bir otuz bin T L yapayım. Tam oluyor mu? Olmuyor. otuz beş bin yapalım. Evet arkadaşlar. İşlemimiz gelsin. Devam edelim. Şu an arkadaşlar A U D N Z D paritesinde sinyalimiz geldi. Bu işleme nasıl girelim? Bu işleme hiç girmeyelim bile. Bu işleme tam tersi şeklinde girelim. Yani bu arada sinyal alınmaz arkadaşlar. Düşünmeye gerek yok. Biraz fazla düşündüm. Yani iş-, işlem almayı düşündürebilecek bir piyasa bile değil. Hani belki şuralara bir yere gelirse işlem alabilirim. Zaten başında da vermiş. Yine ben kaçırmışım da. Şuralarda bir yerde bu işleme girilebilir ama. Ama hiç olmazsa hani en düşük seviyesinden aldık diyebilirim. En düşük seviyeden aldık arkadaşlar. Bekleyelim. Bu arada piyasa inanılmaz voliteli, inanılmaz sıkıntılı bir piyasa şu an. Riskli bir işleme girdik yani. Ama önemli değil tabii ki. üç yüz elli bin T L bakiyemiz bulunmakta hala. Ee, iki işlem daha bizi idare edecektir. Zaten iki işlemde de başarıyla kapatacağızdır. Bekleyelim. Yani görüyorsunuz hani bu piyasada girmeye gerek bile yok. Hani mumlar böyle çok hızlı şekilde hareket ediyorsa, çünkü bir anda ters dönebilir şu an olduğu gibi. Hani bir anda bir eksiye dönebilir, bir anda artıya çıkabilir. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hani hiç gerek yok piyasalarda işleme girmenize. Tamamen kumardır yani bu piyasada işleme girersen. Daha düz böyle piyasayı gördüğün zaman kapat. Bir saat dur bekle. Bak mesela gördüğün gibi son birkaç saniyede bıraktı beni. Eksi de bıraktı. iki saniye var. E, bu işlemimiz gelmedi. Euro Meksika paritesine geçeceğim arkadaşlar şimdi. Euro Meksika'dayız. Bunda da piyasa var arkadaşlar. Şey volta var. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz düşsün. İşlemimize girelim.
Yüksekten girmeye hiç gerek yok. Aşırı bir volta var şu an piyasalardan, işleme girmeye pek gerek yok ama e, inadım inat. Bugün ben kar ile kapatacağım arkadaşlar. Bitmesini bekliyorum şu an. Bitmez ise sonraki sinyali bekleyeceğiz. Yani hiç olmazsa Euro, S D vesaire bir daha az volteldir gördüğünüz gibi. C F, J P'de bir sinyal var. Bakalım al, al yönlü bir sinyal arkadaşlar. C F, J P'ye de yüksekten girebiliriz. Sıkıntı yok. Bu arada bu işlemimiz gelmez ise eğer full bakiye ile işleme gireceğiz. Bu da sanırım üçüncü işlemimiz olacak. Ama olsun. Şu an gördüğünüz gibi bu işlemin bize kazancı yüz yetmiş dokuz bin T L olacakmış arkadaşlar. Bakalım sinyal grubuna da sinyal gelmiş zaten. Şöyle buraya C F J P yazalım. Şöyle baktığımız zaman yirmi üç saniye kalmış. Ve şu an işlemimiz gelmiyor. Çünkü açılış kısmında şu an. on saniye var. on altı saniye pardon. Bekleyelim. Bu işlemimize gelmezse üçüncü işlemimize giriş yapalım arkadaşlar. Son saniyelerde bu işlemimiz umarım gelecektir. Ki geldi sanırım, geldi. Evet arkadaşlar, bu işlemimiz geldi. Neden böyle riske girdik? Çünkü riske girmemizin sebebi bizim çok yukarıda girmemizdi. Eğer bu işleme daha aşağıdan gelebilseydik, e, zaten hiç riske girmeden, hiç böyle arkadaşlar geldi gelmedi demeden direkt sinyalimiz başarıyla kapanacaktı. E, olsun. Güzel bir kazanç yaptık. Sanırım seksen altı bin liraydı. Şu an dört yüz yirmi altı bin T L, çok güzel bir kazanç oldu gerçekten. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.